Miray Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası Aldehit ve Ketonların Tepkimeleri ve Kullanım Alanları Test otuz dokuzla birlikteyiz. Birinci sorumuzda. Bileşiğiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tollens ayracı ile tepkimesinden gümüş aynası oluşur. Aldehitler Tollens ayracı ile tepkime veriyor. Aldehit grubu içerdiği için ifade doğrudur. Ee, yükseltgenme tepkimesi verir. Aldehitler yükseltgendiğinde organik asite dönüşür. Primer alkoller yükseltgendiğinde aldehit grubuna dönüşür. Daha sonra bir kere daha yükseltgersek o da organik asite dönüşür. Yani burada hem primer alkol kısmı hem de aldehit kısmı yükseltgenme tepkimesi verecektir. Primer alkol özelliği gösterir ifadesi doğrudur. Bu polifonksiyonel grup bir bileşiktir. Hem primer alkol hem de aldehit özelliği gösterir. Pi bağı içermez ifadesi yanlıştır. Çünkü karbonil grubumuz var. Karbonil grubundaki karbon atomu da pi bağı ve sigma bağları içeriyor. D şıkkı doğru cevaptır. İndirgenme sonucunda diol oluşur. İndirgediğimiz zaman aldehit grubu primer alkole dönüşecek. Yani bileşiğimiz e, C e, şurası O H grubuna dönüşecek. C H iki O H, e, C H iki, C H iki, O H, yani indirgenme sonucunda bir diol oluşacaktır arkadaşlar. <clears throat> İkinci sorumuzda e, Alp'in tahtaya yazdığı bileşiğiyle ilgili her öğrenci elindeki karta bir ifade yazar. Bileşiğimi şuraya ben büyükçe bir yazayım. Üçlü bağ içeriyor şöyle. E, C H iki, C H iki, C çift bağ O, C H üç bileşiği. Yani bu bileşik keton grubu ve alkin grubu bir bileşik. Şurası alkin grubu, şurası da keton grubu. Evet, buna göre hangi öğrencinin ifadesi bu bileşiğe ait değildir? Bakalım Özgür. Polifonksiyonel bir bileşik, hem alkin hem keton grubu var. Tollens ayracı ile beyaz çökelek oluşturur. Alkin grubunda hidrojen atomu varsa Fehling Tollens'le tepkime verir ve çökelekler oluşturur. Doğrudur. E, katılma tepkimesi vermez. E, üçlü bağ içeren karbon atomları, karbon atomları arasında üçlü bağ varsa katılma tepkimesi verecek. Aynı zamanda keton grubu da katılma tepkimesi veriyor. Dolayısıyla Ceyda Hanım burada yanlış söylemiş. E şıkkı doğru cevaptır. İndirgenme tepkimesi verir. E, keton grubu indirgendiğinde sekonder alkole dönüşür. Doğrudur. E, keton özelliği gösterir ifadesi de doğrudur. Üçüncü sorumuzda yukarıdaki özellikleri verilen bileşik aşağıdakilerden hangisidir? Aldehit grubunun ilk üyesidir. Aldehit grubunun ilk üyesi olan bileşiğimiz metanal bileşiğidir arkadaşlar. Ee, özel adı ise e, karınca asiti. E, formik asitten türediği için formaldehit şeklinde adlandırılır. Doğru cevabımız A şıkkı olur. Mikrop öldürücü özelliği için dezenfektan olarak kullanılır. Sıvı sabun ve şampuan üretiminde de yine orada dezenfekte verme amacıyla kullanılan bir kimyasaldır. Dördüncü sorumuzda bileşiğiyle ilgili bademin yapısında bulunur. Aldehitler bademin yapısında bulunur. Benzaldehit evet bademin yapısında bulunur arkadaşlar. İfade doğrudur. Bademe o aromasını veren benzaldehit bileşiğidir.
E, kozmetik ve boyar madde endüstrisinde başlangıç maddesi olarak kullanılır benzaldehit ve benzaldehit olarak adlandırılır ifadesi de doğrudur. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Beşinci sorumuzda e, yukarıdaki aldehit, asetaldehit ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Asetaldehit bileşiğimiz asetik asitten türedi. C çift bağ O H. Asetaldehit bileşiğimiz budur arkadaşlar. Zehirli bir sıvıdır. Organik bileşikler ve yapay kauçuk, kauçuk eldesinde kullanılan bir kimyasaldır. E, gıdalarda aroma verici olarak kullanılır. Tabii miktarı önemli. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Altıncı sorumuzda yukarıdaki özellikleri verilen bileşik aşağıdakilerden hangisidir? Ketonların ilk üyesi asetondur arkadaşlar. C çift bağ O C H üç ketonların en küçük ilk üyesidir. E, aseton, o zaman doğru cevabımız B şıkkı olur direkt buradan. Diyabet hastalarında idrarda fazla miktarda bulunur. E, iyi bir çözücüdür. Oje, yağ, özellikle oje çözücü olarak günlük hayatta bayanlar çok kullanılıyor. Yağ, mum, reçine, kauçuk, plastik, vernik gibi maddeler için çözücü olarak kullanılır. Yedinci sorumuzda aseton bileşiği ile ilgili olarak hangilerini verir? Organik bileşikler yanarlar. Yanmaları neticesinde genel itibariyle karbondioksit ve su açığa çıkar. Yapısındaki karbonil grubundan dolayı katılma tepkimesi verir. Primer, sekonder alkole dönüşür. E, katılma tepkimesi verdi. Bu katılma tepkimemiz hidrojen katılması. Bu aynı zamanda indirgenme tepkimesi adını da alıyor. İndirgendiğinde yine sekonder alkole dönüşür. dokuzuncu, sekizinci sorumuzda bileşiği için yukarıda verilen bilgilerden doğru olanlar pembe, yanlış olanlar maviye boyandığında aşağıdakilerden hangisi oluşur? Doğru olanlar pembe. Bileşiğimiz bir kere arkadaşlar şuraya büyük olarak yazalım. C H iki C çift bağ O H. Bir aldehit bileşiği, aldehit bileşiği yükseltgenmesi sonucu karboksil asit oluşur. Aldehitler şuradaki grup yükseltgendiğinde C çift bağ O O H'a dönüşür. Karboksil asit grubudur bu da C O O H grubu organik bileşiklerde asit göstergecidir. Evet, o kısım pembe olacak. Evet. İndirgenme sonucu primer alkol oluşur. İndirgendiği zaman ise bu indirgenme tepkimesi, bu yükseltgenme tepkimesi. Ee, şuradaki grup O H'a dönüşecek. Şuraya da bir hidrojen gelip bağlanacak. Yani C şurası O H'a dönüştü. Şurada hidrojen, şurada da geldi bir hidrojen bağlandı. Burada da radikalimiz var. Gördüğünüz gibi O H'ın bağlı olduğu karbonda iki hidrojen içerdiği için primer alkoldür. Burası da doğru olacak. Evet.
bir molünün tam yanması sonucu dört mol karbondioksit. bir, iki, üç tane karbon atomu var. üç mol karbondioksit açığa çıkar. Şurası mavi olacak. Doğru cevabımız C şıkkı oldu. Tollens ayracı ile tepkimesinde gümüş aynası oluşur. Aldehitler Tollens ve Fehling çözeltileriyle tepkimeye girerek yükseltgenip organik asitlere dönüşürken e, Tollens'teki gümüş artı, artı bir iyonlarını gümüş katısına indirgerler. İfade doğrudur arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuzda amonyaklı gümüş nitrat ile tepkime. Bileşiğini yukarıdaki tepkimelerden hangisi vermesi beklenmez? Bileşiğimiz bir kere arkadaşlar keton sınıfı bir bileşiktir. Ketonlar amonyaklı gümüş nitrat çözeltisine yani Tollens ve Fehling çözeltilere tepkime vermezler. Yanma tepkimesi organik bileşikler verir. Yükseltgenme tepkimesi ketonlar vermez, aldehitler verir arkadaşlar. Vermesi beklenmez dediği için cevabımız B şıkkı olacak. onuncu sorumuzda aşağıdaki bileşiklerin hangisi indirgendiğinde primer alkol? Ketonlar indirgendiğinde primer alkollere dönüşür. R, C, çift bağ O, R. Bunu hidrojenle indirgenme gerçekleşiyordu. İndirgediğimiz zaman hidrojen geldi şuraya bağlandı. Bir hidrojen de gelip şuraya bağlanır. Yani R, C, O, H, R, H'a dönüşür. Dolayısıyla O H'ın bağlı olduğu karbonda bir tane hidrojen atomu bağlı olduğu için bu sekonder alkoldür. Primer alkol oluşur. O zaman keton olacak. Alkol olmaz. Keton olacak. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Aldehit olmaz. Keton olacak. Olur. İki tane oldu. Olmaz. Bir de bakalım aşağıda hangisi indirgende primer alkol oluşur? Primer alkol oluşur. Hmm, yanlış çözdük. Onuncu soruyu yanlış çözdük. <clears throat> Aşağıdaki bileşiklerin onuncu sorumuzda aşağıdaki bileşiklerin hangisi indirgendiğinde primer alkol oluşur? Primer alkol oluşabilmesi için indirgenen maddemizin aldehit olması lazım. Aldehitler indirgendikleri zaman indirgenme hidrojenle gerçekleşiyordu. Hidrojenin bir buraya bir buraya gelip bağlanıyor. R, C, O, H, H bir de hidrojen gelip buraya bağlandığı için O H'ın bağlı olduğu karbonda iki tane hidrojen atomu bulunduğu için primer alkol adını alıyor. Yani bileşiğimizin aldehit olması gerekiyor. Alkol, keton, aldehit, keton, alkan. Doğru cevabımız C şıkkıdır. on birinci soruda aşağıdaki bileşiklerden hangisinin indirgenme sonucunda hem primer hem de sekonder alkol özelliği gösteren bir bileşik oluşur? Hem primer olsun diye hem sekonder alkol olsun diye arkadaşlar. E, ketonlar indirgendiğinde sekonder alkolleri, aldehitler indirgendiğinde primer alkolleri oluşturur. Yani grubumuzda hem keton hem aldehit grubu içerecek. Hem keton hem de aldehit grubu içereceği için doğru cevabımız A şıkkıdır. Burada sadece keton var, sekonder alkol oluşur. Aldehit var, primer alkol oluşur. Keton grubu var, sadece sekonder alkol. Aldehit grubu var, sadece primer alkol grubunu oluştururlar. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.